Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizinle birlikte Marvel hakkında bilinmeyenlerin üçüncü partını çekeceğim. Elimde yaklaşık ona yakın bilgi var ve bilgilerin hepsi Marvel Entertainment tarafından onaylanan bilgiler. O yüzden söylediklerimin hiçbirisi yanlış değildir. Eğer yanlışsa da yorumlara yazıp beni düzeltebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Büyük bir ihtimalle aranızdan çok azının bildiği Howard the Duck Marvel'ın en zeki karakteridir. Thanos aşık olduğu Death için kendi ırkını yok etmiştir. Bu arada arkadaşlar yorumlara Thanos'un tanıtım videosunu e, istiyorsanız yazabilirsiniz. E, artık sizin yorumlarınıza göre e, videolar çekeceğim. Tony Stark aslında evlatlıktır. Marvel Comics'in ilk çıkardığı karakter Namor'dur ve kendisi anti kahramandır. Namor Aquaman karakteriyle aynı e, karakterdir, aynı e, özelliklere sahiptir. Fakat Aquaman Namor'dan çalıntıdır. Ee, eğer bunun için e, daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız sağ üst köşeden D C'nin Marvel'dan çaldığı karakterlerin videosunu izleyebilirsiniz. Marvel'ın çıkardığı ilk süper kahraman grubu Fantastic Dörtlü'dür. Ardından X-Men gelmiştir. Star Wars yani Yıldız Savaşları'ndaki Darth Vader, Doctor Doom'dan esinlenerek hayat bulmuştur. bin dokuz yüz doksanların başında Michael Jackson, Spider-Man rolünü oynayabilmek için Marvel firmasını satın almak istedi. Spider-Man'in kötü karakteri Venom bir hayran tarafından tasarlanmış ve iki yüz yirmi dolara Marvel tarafından satın alınmıştır. Death, Deadpool'a aşık olduğu için Thanos, Deadpool'u ölümsüzlükle lanetlemiştir. Yani Deadpool'un ölümsüz olmasının sebebi iyileşme özelliği değil, Thanos'un onu lanetlemesidir. Bunun hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız arkadaşlar sağ üst köşeden Deadpool tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. Wolverine'in iyileşme yeteneği yüzünden vücudunda aşırı derecede kıllanma olmuştur. Profesörler onu hayvan zannetmiştir. Zaten aslında bir nevi hayvan. Kurt. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız sağ alt köşeden like atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz kanalıma abone de olabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın ve başka bir videoda hoşça kalın. Bu arada fark ettiyseniz saçlarımı kestirdim.